Herkese merhaba.
Merhabalar.
Biz şimdi İzmir Dikili'de bulunan Çam Kamping'e geldik.
Evet, Dikili'nin içinden geçip de geldik.
Evet, Bademli Köyü'ne doğru giderken sağ tarafta tabelası var. Ama biraz yolu sıkıntılıydı değil mi aşkım?
Evet, yani Dikili'den çıktıktan sonra Çam Kamping'e dönüş alanında e, yol neredeyse tek yol gibi bir şey.
Evet. Evet, toprak yol, böyle bir köy yolu patika gibi indik aşağı. Biraz e, tehlikeli. Bir de toz toprak içerisinden indik. Allah'tan karşımıza araç gelmedi.
Evet, sıkıntı yaşamadık ama yaşayabilirdik.
Sıkıntı yaşamadık. Evet. E, içeri girdik. E, kişi başı elli T L e, ücreti var gecelik.
Ya ilk gözlem olarak şöyle söyleyebilirim. Çoğunlukla çadırcı var.
Evet.
Ee, bizden önce karavan varmış ama genellikle motokaravanlar herhalde tercih ediyor. Çünkü çok kısıtlı çekme karavanların koyacağı alan.
Evet. Genelde manevra e, kabiliyeti zayıf. Çünkü dar alan. Mesela biz biraz e, manevrada zorluk yaşadık ama e, koyduk.
Evet.
Oradaki arkadaşlar da biraz yardımcı da oldular itmemize. Biraz yokuş çünkü düz bir alanı yok.
Evet.
Bakalım. Şimdi acıktık. Bir yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra bence bir denize gidelim değil mi?
Evet. Yemek yedikten sonra. Evet. Dünkü haşladığımız barbunyalar bugün güzel bir yemek oldu. Şuraya da koyarken dökmüşüm. Bulaşık yıkamak istemiyorum bugün. O yüzden plastik tabak kullanacağız. Yemeğimizi yiyip sonra deniz keyfi yapacağız. Şimdi Çam Kamping'e geldik. Bugün de buradayız bakalım. Şimdi Çam Kamping'deyiz. Denizde masalar ve salıncaklar var. Sahili küçük, taşlık. İçinde birazcık deniz kestanesi gördüm. O biraz sıkıntı.
Şezlongların bir üst katına bu şekilde oturma bankları yapmışlar. Manzaraya karşı oturuyorsun. Gün batımında çok harika olur diye düşünüyoruz. Ortam çok güzel. O denizdeki masalar ve salıncak harika olmuş.
Ama altlarında deniz kestaneleri buldum ben.
Evet, iki tane deniz kestanesi gördü Eymen.
Çam Kamping'de e, yerleştik, denizimize girdik, biraz dinlendik. Burada mangal yakılabiliyor, müsaade ediyorlar. Biz de mangalımızı yaktık. Akşam yemeğimizi böyle deniz kenarında manzaralı bir şekilde yiyeceğiz.
Ve ondan sonra da marshmallow pişireceğiz.
Evet. Eymen için marshmallow pişireceğiz.
Alan çok güzel. Çadırcılara daha da uygun. Böyle kat kat yapmışlar dağın eteğinde.
Abi şu ne?
Biz de karavanımızı şu arabanın arkasında oraya koyduk. Araba şu anda eşyalarını indirmek için geldi. Birazdan geri çekecek. Hazır mangal yakılıyorken biz mangal yakmayı çok seviyoruz. Eymen de marshmallow yemeyi çok istiyordu. Bugün birazcık keyif günümüz olacak.
Çam çatal.
Biz her şeylerimiz için marshmallow yiyelim.
Evet.
<laughs>
Şurada ileride kafeteryası var. Orada da oturabiliyorsun. Yiyecek içecek de var.
Orada ateş, orada ateşini de size hazırlayıp getiriyorlar.
Bu da bizim masamız. Oy, bütün dumanda kaldım. Gün batımı manzarası harika. Herkes çadırlarını kuruyor. Burası böyle koy koy. Bu da diğer yan tarafın koyu.
Hazır mı canım?
Aha, gel. Bir tanesi pişti. Bu da pişti. Şimdi yiyeceğiz.
Gün batımı manzarası harika.
Evet, duman sürdük. <laughs>
Evet ya, ne duman çıktı öyle. Eymen ne zamandan beri marshmallow marshmallow deyip duruyordu. Hiçbir yerde de ateş yakılmadığı için yapamamıştık. Tabii biz Eymen bunu istedi diye şimdi ne yaptık? Adana şiş çubukları mı bunlar?
Şiş kebap. Yok, o şiş kebap
Şiş kebap çubuklarına takıp ocakta pişireceğiz, bakalım nasıl olacak. Hadi gel bakalım. Ne yapıyorsunuz canım?
Közde külde kahve.
Közde külde kahve.
Evet.
Külünü de unutmamak <laughs> lazım.
Tabii. Ya bu kül çok önemli. İki saattir başına bekliyoruz taşmasın diye.
Bir değil, iki kişi.
İki kişi
İki kişi bekliyorlar. Ama o ben onları konuşturduğum anda o taşacak ve siz onu izleyeceksiniz.
taşacak.
Çünkü kahve öyledir. Olmaz olmaz.
Birden taşar.
Tam birisi sizi sohbete tuttuğu anda bütün kahveniz taşar. Evet, kahvemiz oluyor. Ay tutamıyorum. Çok heyecanlandım. <laughs> Elim titriyor.
Yarım saattir bekliyoruz kaynamasını. Bir patlarsa zaten.
Evet, alalım. <laughs> Yanlış.
Onca köpük nereye gitti?
Köpüğü nerede burada? Köpük yok. <laughs> Yarım saattir bekliyoruz, köpük yok.
İşte önemli olan közde külde kahvenin köpüksüz olması. <laughs>
Tabii. Ağır ağır içti.
Közde kahve köpüklü olur. Külde közde kahve köpüksüz olur.
Tabii.
Bunu başka bir yerde bulamazsınız. Bu Hamdi'nin şeyi.
Közde külde kahve bu.
Közde külde kahve. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Herkese günaydın. Bugün Çam Kamping'deyiz. Ortam efsane.
Dur aşkım, sana ıslanma.
Çok güzel. Kahvaltı hazırlıyoruz bir yandan. Uyandık. Ne yapıyorum? Gözleme yapıyorum. Çayımız demleniyor. Ve dışarıda hava çok güzel. Çadırcılar. Gözlemelerimiz. Ve soframız hazır. Günaydın.
Günaydın.
Nasıl uyuyabildin mi gece?
Evet, çok güzeldi.
Çam kokularıyla. Bir de neydi? Zeytin ağacı kokusuyla.
Zeytin ağacı kokusuyla biz alışkın değiliz.
Evet. Hemen deniz aşağıda merdivenle iniliyor. Çok güzel bir ortam. Deniz çok güzel.
Gel oynayalım.
Taşlık ama suyun sıcaklığı çok güzel. Evet, bugün Çam Kamping'den çıkışımızı vereceğiz. Bir gece konakladık burada. Çıkacağız, başka bir yere gideceğiz. Karavanımız burada. Alan o tarafa doğru da gidiyor. Ara ara lavaboları var, buzdolapları var. O çadırcılar için iyi bir özellik.
İzmir Dikili Pissa Koyu'ndayız. Ee, iki gündür burada kalıyoruz. Denizi çok güzel. Önceden burada tesis varmış. Daha sonra yıkılmış. Belediye işletiyormuş. Sonra belediye ile işleten mahkemelik olduğu için e, onlar da kaldırmış.
Fa- faaliyet gösteren tesis yok. Bir tek e, bizim sol tarafımızda bir işletme var. Orası da günlük elli T L'ymiş kişi başı. Aynı denize giriyorsun. Arada bir yer var. Bizim zaten duşumuz, tuvaletimiz, her şeyimiz, bütün imkanlarımız olduğu için biz ücretsiz yerde kaldık. Geceleri sakindi, sessizdi. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadık. Çadırcılar da vardı. Kamp yapan. E, ayrıca kaç tane? altı yedi tane de karavancı vardı. Karavancı vardı.
Gece yıldızları izlemek.
Evet, gece yıldızları izlemek çok güzeldi. E, hava da çok güzeldi. Serindi. Herhangi bir böyle terleme, sıcaklama kesinlikle olmadı. Denizden gelen müthiş bir esinti var. E, denizi de muhteşem. Yani denizin en az bir yüz metre gidiyorsun, ayağın daha sonra yerden kesiliyor. Berrak. Bazı yerler turkuaz, bazı yerler mavi. Buranın plajını çekiyorum size. Plaj biraz kalabalık. Pazar günü olması sebebiyle. Kayalık var bazı yerler. Kayalıkların uçlarından denize atlayanlar olduğunu gördük. Karşısında iki tane ada var. Bir tanesi Kalem Adası, bir tanesi Garip Adası. Ee, tekneyle de gidilebiliyor oraya. Ama bizim işte çocuklar küçük olduğu için e, biz karşıya geçmedik. Geçmeyi de düşünmüyoruz.
Dikili'de
Dikili merkeze gittik. Dikili merkezdeki e, koy koy gezdiren tekne turları vardı.
dört boya gidiyor.
Dört koya gidiyor. Kişi başı yüz yirmi T L alıyor. Hem de çocuklar da dahil tekne turu yapmadık. Normalde her sene tekne turu yapardık. O yüzden bu sene tekne turu yapmadık. Ona, onu, onun dışında başka faaliyetlerde değerlendiririz bütçemizi dedik. Evet. Akşamları da eğlenceli oluyor. Sessiz, sakin ama yeteri kadar da insan var. Yani öyle ıssız yerde değil. Sahilde e, çadır kuran arkadaşlar var. Biz gördük, sabahleyin uyanıp da denize gelmiştik. Ücretsiz arkadaşlar burası. Kimse de karışmıyor. Yani bazı yerlerde yok zabıta geliyormuş, yok jandarma geliyormuş falan diye insanları korkutuyorlar. Kamp yerlerine götürüyorlar. Biz e, burada rahat ettik, ücret de vermedik. E, kamp yerlerinde kaldığımız da oldu bu tur tatilimizde ama yani böyle güzel, temiz ve sakin yerlerde de, ücretsiz yerlerde de konaklayabilirsiniz, bilginize.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi bugün biz neredeyiz?
Ee, Dikili sahilde geziyoruz.
Gidi
Evet, Dikili sahilde yürüyüş yapıyoruz şu anda.
Evet.
Etraf o kadar kalabalık ki şöyle göstereyim.
Evet, bayağı hareketliymiş akşamları. Biz hep kamp alanlarında duruyorduk akşam.
Evet. Akın akın insanlar geliyor.
Evet, yürüyüş.
Biz de sahilde böyle bir tur atacağız. Sonra tekrar kamp yaptığımız alana geri döneceğiz.
Evet. Hem alışveriş yapmaya geldik.
Evet, bu sene Dikili çok kalabalık değil mi?
Yaparsın.
Yani park edecek yer bulmakta biraz zorlandık.
Evet. <laughs>
Söyle, ne söylemek istiyorsun?
Çok mutluyum gene.
<laughs> Güzel oluyor değil mi karavanla kamp yapması?
Evet.
Nasıl Man- Manisalı oldun?
Hadi bakalım. Evet, kampımız burada sona erdi. Buradan hareket ediyoruz. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.